Şeyh Sinan'da korku dolu anlar, binanın dış cephesi çöktü. Çorlu Şeyh Sinan Mahallesi'nde bulunan dört katlı bir apartmanın dış cephe kaplamaları yola saçıldı.
Yok yok, bu araya girdi. Araya girdi o. Bir şeyler indirdi o buradan, mal mal bir şeyler aldı gitti.
Daha önce de telefonla aradım, bilgili birimlere ulaştım, Çevre Şehircilik Bakanlığı'na da ulaştım zar zor olsa da. Geldiler ve dediler ki hasar yok, tespit yapamayız. Bunu dediler siz halletmeniz lazım. Ve bu bir günde rüzgarla beraber bütün arabaların üstüne uçtu. Şu anda hayati risk taşıyor. E kuş hayır, zaten çok az böyle bir belliydi, açılma vardı. Çok az, bu kadar değildi. Belliydi, açılma vardı. Geldiler, buna biz bir şey yapamayız dediler. Ve şu an bu herkesin başına iş açtı yani bu olay. Yetkililere çağrım var yani, insan hayatı bu kadar ucuz değil.
Monteleme yapılacak şirketler kontrol edilsin.
Ben eğer ki bir yönetici olarak bunu daha önceden belirtmeseydim, bir insanın başına bir şey gelseydi sorumlu kim tutulacaktım? Eğer illaki bir sorumlu aranıyorsa bütün yetkililer sorumlu şu an. Ve ben bu bina için kaç kere insanlar aradım, kaç kere ulaşmaya çalıştım.
Monteleme yapıldığı zaman herhangi bir şirket arkasından belediyenin bunları teşvik edip olumlu ya da olumsuz olarak rapor vermesi gerekiyor. Kime yaptırdıkları belli değil. Ben daha dört sene oldu buraya tanışalı. Bu monteleme işlemi on sene önce yapılmış. on sene önce kime yapıldığı belli değil. Faturası var mı? Bunları belediye takip ediyor mu? Bunların takip edilmesi lazım. Adam yapıştırmış gitmiş. Depreme gerek yok. Rüzgarda bile uçuyor. Binaya geçen gün AFAD gelmiş, herhangi bir sıkıntı yok demiş binanızda. Çatlak, çürük var, herhangi bir şey yok ama demiş. Montelemede problem var demiş ama herhangi bir şey yapmadan orada gitmiş. Yani böyle şeylerin belediye tarafından takip edilmesi gerekiyor.
Ben e, başvuru da yapmak istedim. Binamız hani eski diye daha öncesinde. O zaman da dediler ki iki bin öncesi olduğu için her türlü zaten size çürük raporu verilecek ve siz o binaya giremeyeceksiniz. Ben bu on kişiyi dışarı mı atayım? Öyle bir hakkım da yok.
Aradım ben abi. Emniyet aradım.